en büyük günahı olarak görülüyordu. Taraftar "Bu çocuk bizim geleceğimiz, neden oynatmıyorsun?" diye isyan ediyordu. Rafa Silva'nın mevkisinin sürekli değiştirilmesi, Salih Uçan gibi bir dinamonun formaya hasret kalması ve taktiksel esneklik gösterememesi gibi eleştiriler her geçen gün daha yüksek sesle dillendiriliyordu. Ve bardağı taşıran son damla. Süper Lig'in 13. haftası. Beşiktaş deplasmanda Göztepe karşısında 2-0 öne geçtiği maçı akıl almaz bir şekilde 4-2 kaybetti. Bu maç takımın mental olarak tamamen çöktüğünü, Van Bronckhorst'un artık oyunculara hükmedemediğini gösteren acı bir kanıttı. Bu mağlubiyetle Beşiktaş liderin tam 13 puan gerisine düştü ve şampiyonluk hayalleri Kasım ayında sona erdi. Göztepe hezimetinden sonra artık geri dönülemez bir yola girilmişti. Yönetim içinde, hoca içinde bu işin daha fazla yürümeyeceği aşikardı ve beklenen haber 30 Kasım 2024 tarihinde geldi. Beşiktaş, Giovanni Van Bronckhorst ile yolların karşılıklı anlaşılarak ayrıldığını duyurdu. Büyük umutlarla başlayan bu macera tam 178 gün sonra sessizce sona ermişti. Peki Giovanni Van Bronckhorst neden başarısız oldu? Hollanda basınına sızan demeçlerinde kulüp içindeki istikrarsızlığa dikkat çekiyordu. İki farklı sportif direktörle çalıştığını, başkanın istifa ettiğini, bir proje inşa etmek için kendisine zaman ve sabır gösterilmediğini söylüyordu. Kendi resmi veda mesajı ise daha duygusaldı. "Bu kulübe, bu şehre aşık oldum. Ancak futbolda sonuçlar önemlidir ve biz bunu başaramadık. Bir kulübün geleceği tek bir kişiye bağlı değildir." Bu sözler hem bir başarısızlık itirafı hem de bir sitem içeriyordu aslında. Geride kazanılmış bir Süper Kupa ve hayal kırıklığıyla dolu.